Amasya'dan merhabalar. Yine Naçalar Av Bayisi'ndeyiz. Şu anda e, tanıtacağımız tüfek Browning A beş. E, tasarımı Belçika, üretimi Portekiz olan bir tüfek Browning. E, dünyadaki otomatik av tüfekleri içerisinde Benelli, Browning gibi tüfeklerin başında gelen tüfeklerden birisi. Tüfeğimizin kutusu bu tüfek de sıfır geldi. Yine Naçalar Av Bayisi'nde aradılar. Geldik. Ee, şimdi tanıtımını yapacağız. İçinden bir adet tanıtım broşürü var. Ama Türkçe mi? Büyük ihtimalle değildir. Şimdi tüfeğimizin özelliği bu. Bunlar da bu şekilde e, gönderim yapmışlar. Şöyle çıkarıyorum. Tüfeğimizin görüntüsü, şekli şu. Üzerinde iki adet dürbün takmak için e, tırnak yuvası açmışlar. E, dürbün ayak yuvası açmışlar. Kasası arkadan biraz daha barak kasalar andırıyor. E, kesik bir kasaya sahip. E, dipçik kalitesi ve ağaç, ahşap ağaç olarak üç numara diye geçen bir dipçiye sahip. Normal kinetik mekanizmalı bir av tüfeği. Tüfeğimiz biraz yeni olduğu için yağlı. Şöyle elimizde yağ olmayacak şekilde silelim. Bakalım. Şimdi namlusuna geçelim. E, namlusu e, Beck Blood, Beck Brode Vector Pro diye geçiyor. Yani e, saçmada en iyi performansı almak için üretilmiş bir namlu. Yine on sekiz buçuk veya on sekiz yetmiş beş olması lazım. E, tabii ki tam yağlı. Browning'ler biraz daha bu yağ konusunda çok enteresan kalın bir yağ kullanmışlar. E, sitesinde e, namlu çapı ile ilgili bir şey göremedik ama daha önceki araştırdığım bir sitede on sekiz yetmiş beş olduğunu biliyoruz. Tüfeğimiz altmış altı namlu, kırmızı fiber optik bir e, arpacıya sahip. Normal on iki kalibre kinetik av tüfeği. Evet. Tüfeğimizin e, şöyle içerisinden açayım. Bir adet bu Browning'lerde zaten birçoğunda standart geliyor. E, normal bastığımız zaman çıkıyor. Tetiğe karşıdan şu şekilde taktığımız zaman, e, bunu da bu taraftan taktığımız zaman şöyle tetiğimizi kilitliyor ve emniyet alıyor. Bu güzel bir sistem. Browning e, bunu da içerisine her tüfekte bir adet e, yaparak koymuş. Şu şekilde düğmeye basıyoruz. E, bu düğme sayesinde girip çıkıyor şöyle. Bunu da kaldıralım. Ben de e, ilk defa burada bu kadar detaylı açtığım için ufak tefek hatalarımız olursa e, değerli silah e, sever arkadaşlarımız kusura bakmasın. Önce şoklarından bahsedeyim, daha sonra tüfeğin diğer özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle içinden iki adet dipçiğine ve e, namlu alt kısmına, e, el kundan ön kısmına takmak için, askı kaş takmak için aparat, e, üç adet, dört beş adet aşağı yukarı sağa sola dipçik ayar pulu.
Bu şekilde bir şok anahtarı tercih etmişler. E, mobil şok anahtarı. Şoklar on santimlik. Lead stil bir bölü dört, bir bölü üç bölü dört, bir bölü iki. E, yani bu bizdeki üç şok, bu bizdeki bir şok ve ağzında da normal bizim Türkiye'deki namlu ağzındaki de mobil beş şok ayarına denk gelen şoklarımız mevcut. üç bölü dört, bir bölü dört, bir bölü iki olmak üzere üç adet de şoka sahip. Bunları da kaldıralım. Şoklar on santimlik özel stil şok diye geçiyor. E, namludan en iyi performansı almak için de namlusu Break Broad Vector Pro diye bir namlu. Şimdi tüfeğimizin özelliklerine geçecek olursak on iki kalibre, e, yetmiş altı fişek yatağına sahip bir tüfeğimiz. Bu tüfeğimizde diğer tüfekler gibi namlu kuyruk e, mili yok. Şu da e, el dipçiyi düzeltiyorum. Namluyu taktıktan sonra sökülecek olan. Onu ben de bilmiyorum, şimdi deneyeceğim. Şu şekilde e, namlu arkasında herhangi bir şey yok. E, dört mekanizma kafasında dört adet kilite sahip. Şimdi bunu takmadan önce bunların mekanizma şu şekilde kilitlenebiliyor. Bunu hafif geriye doğru sallayarak çektiğimizde biraz daha üstten yapmışlar. E, dipçik içerisindeki mekanizma geri getirme yayını, icra yayını. Şu şekilde bunu yerine getirip bu dipçikten icra yaylı bir tüfeğimiz. Şimdi dipçik, el kundağına takarken de göstereyim. El kundağına iki adet gövdeye girişte sabitlemek için, el kundağını oynamasını önlemek için gövde üzerindeki iki adet deliğe giren bir çivi sistemi yapmışlar. Ha, tabii ki burada şöyle bir hata yaptık. Bunu daha önceden önüne koyacaktık. Evet. Bunu şu şekilde takacağız. Orada bir küçük hatamız oldu. Biz de ilk defa bunu e, söküp taktığımız için normal. Daha sonrasında üstten bastırmak gerekiyor. Bunun önüne bir tapa sistemi koymuşlar.
Evet. Şu şekilde tüfeğimiz e, güzel bir tüfek haline geldi. Tüfeğimizin genel görüntüsü şu. altmış altı namlu, e, üç kilo yüz ila üç kilo iki yüz gram ağırlığında, on iki kalibre, yetmiş altı milimetre, yani yedi buçuk santim e, normal standart bir atım yatağına sahip. E, Inertia, yine Inertia sistem, e, Inertia Plus sistem. E, bir de bunda Speed Load Plus diye bir sistem var. Yani onu da göstereyim. Şimdi tüfeğimizin e, tetiğini çektik, ateş ettik. E, mekanizmamız fişek bittiğinde geriye kaldığı zaman şu emniyetimizi alalım tüfeğimizi. Şu fişeğimizi şu şekilde buradan bastırıp birçoğunda da rapid diye sistem diye bıraktığımız zaman normalde bu e, mekanizmanın ileriye düşmesi gerekiyor. Bu öyle bir sistem. Evet, böyle yaptığımız zaman da mekanizmayı geriye doğru çekip şu düğmeye bastığımız zaman da içindeki fişeklerimizi geriye döküyor. Bunu bir daha deneyelim. Şu şekilde fişeğe direkt otomatik ağzına alıyor. Tüfeğimiz yeni, yağlı. E, yağ da biraz sertleşmiş, kalın bir yağ kullanmışlar. Bunu bir kere daha göstereyim. Onu da tekrar şöyle anlatayım. Tüfeğimizin e, iğnesi kırılmasın diye boşa düşüreceğimiz zaman şu şekilde geriye çekip tetiği çektiğimizde iğne otomatikman horoz düşmüş olur. Şöyle çektik, geriye kaldığında hızlı yaptığımız zaman bu şekilde fişeğimizi tüfeğimiz ağzına alıyor. Bir daha kontrol ediyoruz. Evet. Tüfeğimiz bu. Gövdesi e, özel bir alüminyumdan yapılmış. E, siyah mat, e, siyah parlak eloksal bir e, malzemeyle dıştan kalın bir şekilde kaplanmış. Namlusu yine e, beyaz, düzeltiyorum, siyah bir parlak menevişle e, kaplanmış. El kundağı ve dipçik e, üç numara ceviz diye geçiyor. Yani kaliteli bir ceviz diye geçiyor. E, şoklar üç adet demiştim. Namlu üzerindeki şerit bant altı milimetre genişliğinde. Sitesindeki bilgiler bu şekilde. E, tüfeğimizin özellikleri bunlar. dört artı bir tüfek, üç kilo yüz ve üç kilo iki yüz gram ağırlığında. Biraz önceki gösterdiğimiz o plastik parçaları şuraya takmak suretiyle namluyu sağa sola aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Üzerinde gelen bu şekilde e, biraz geniş bir e, dipçik yapısına sahip. Şimdi tüfeğimize fişeğimizi vereceğimiz zaman da önce fişeğimizi yatağına basıyoruz. Direkt e, zaten birinci fişek geriye düşüyor. Sonra çekip bıraktığımızda ağzına alıyor. Normalde bunun e, şuradaki düğmeyle yapılması lazım. Şu düğmede kilitlemek için e, bunu tekrar düşürüyorum.
Evet, şu şekilde kilitliyor. Şuna bastığımız zaman fişek düşüyor ve tüfeğimizi bu şekilde doldurabiliyoruz. Oradaki mandalın e, özelliği de bu. Dediğimiz gibi tüfeğimiz sıfır bir tüfek, ufak tefek takılmalar yapıyor. Çünkü herhangi bir ince yağla önce bunun temizlenmesi lazım. Çünkü Browning firması çok kalın bir yağ sıkmış. E, bezle bile biz biraz zor temizledik. Kutudan yeni çıktı. Yine aynı altını bir e, renkte kaplama bir tetiğe sahip. Tetik ağırlığı iki buçuk kilo civarında. Toplam ağırlığı üç kilo yüz gram ile üç kilo iki yüz gram arasında değişiyor. Dipçiklerin ağırlık kalitesine göre elektrosal kaplamaya sahip dedik. Ee, Speed load sisteminden bahsettik. üç adet mobil şoku var. Ee, bu Belçika'da tasarlanmış, e, Portekiz'de üretilmiş bir tüfek. Şekli, görüntüsü de bu şekilde. Başka farklı bir özelliği yok. E, tetik çekme mesafesi, şu mesafesi omuz aldığımız zaman otuz yedi santim. Normalde zaten otuz beş ila otuz sekiz santim arasında değişiyor. Ee, başka bir parçası var mı? Ha, bir tane de e, kol boyu uzun olan insanlar için, kol boyu uzun olan avcılar için şu aradaki dipçik ara bağlantı e, petine bir tane ek şey koymuşlar. E, buradaki bir santim, bu yaklaşık iki santimlik bir pet. Yani otuz yedi mesafe olan tetik çekme mesafesini otuz dokuza çıkarmış oluyor. Alır almaz tüfek çok güzel yüze geliyor. E, gayet şık ve özel, güzel bir tüfek yapmışlar. E, başka da bir ek özellik yok. Yine altmış altı, yetmiş bir, yetmiş altı olmak üzere üç adet üretimi var. Hızlı dolum sisteminden bahsettik. Başka da bir özellik bildiğim kadarıyla yok. Kinetic Drive System diye bir e, sisteme sahip. Yani e, performans namluya sahip bir tüfek. Çalışma sistemi de biraz daha hızlı ve seri bir sisteme sahip. Evet, tüfeğimizin özelliği, şekli ve kutu açılımı bu. E, tüfekler yeni geldiği için dediğim gibi ufak tefek takılmalar oluyor. Artık onu da hoş görünüz. E, başka da farklı bir özellik olarak namlusu yine aynı dört bin yüz kırk tam delme, delme çelik. Gövdesi e, alüminyum. Artık normalde zaten bütün dünyadaki standart alüminyum, alüminyumlar yedi bin yetmiş veya yedi bin yetmiş beş özel alaşımlı alüminyum diye geçiyor. E, çok kalın bir kaplamaya sahip olduğu için ve e, herhangi bir sitede de sadece alüminyum diye geçiyor sitesinde. Özellikleri bu şekilde. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler. Amacımız siz değerli avcı dostlarımıza e, bilgimiz ölçüsünde, araştırmamız ölçüsünde güzel bir e, almadan önce bilgi verebilmek. Verebiliyorsak ne mutlu.